Altına kaçıyor.
Halının altına mı kaçıyor?
Evet. Bahçedeki halının altına. Lili de orada su içiyor.
Rose, günaydın. Bade günaydın. Maç sabahı.
Nerede?
Ne düşünüyorsunuz? İki kız.
Dumana bakıyor. Dumana bak.
Dumana da bakalım.
Duman orada. Çatlıyor.
Bakalım.
Aa.
Tık tıklasana camın gözlerini görelim. Görünmüyor bile gözleri, kara gözlü. Onun şeyi var, evet.
Kuşlara bak.
Kuşlara bakıyor.
Kızım benim bebeğim. Coş.
Hadi gidiyoruz. Evet.
Evet, herkese tekrar günaydın. Bade, yola çıkıyoruz.
Ama
Yola çıkıyoruz. Bade, hazır mısın maça? Gidelim ilk önce tabii mazot alalım yolda. Saat şu anda 7'yi 5 mi geçiyor, 10 mu geçiyor? 8'de sahada olmamız lazım.
Altılardan bile ayaktayız ama.
Evet, senin Bade'nin maçı erken de bugün.
Evet. Çok erken oluyor maçlar, değil mi?
Sen arabayı da yıkamamışsın sen. Sana bırakıyoruz arabayı.
Hmm.
Burada ufakların, ya ufak yaş gruplarının genelde öyle oluyor ya. Sabaha veriyorlar, ilk onlar veriyorlar da zor oluyor tabii. Kış günleri daha zor. Hadi yaz günleri biraz güzel olur da. Kışın kalkması, etmesi falan tabii daha zor. Hava karanlık olunca daha zor oluyor. Bugün yine biraz erken artık gün ağrıyor.
Biraz anlatsana takımla ilgili, futbol kulübüyle ilgili. Nasıl süreç işliyor?
Bade'yi de bir göster. Hazır mı bakayım hiç Bade?
Hı. Tabii göstereceğim bir dakika.
Anlatırım birazdan. Daha uyanalım, anlatacağız.
Ah.
Oh.
Of.
Sağda da anlat. Kaç kalmış?
Bade.
176 kalmış.
Bade ne diyorsun?
ne diyeyim?
<laughs>
Yani
<coughs> Bade daha uyanamadı ki.
Nasıl? Uykulusun değil mi daha henüz yavrucuğum?
Bade daha uyanamadı. Gün ağramadı. Gün o.
Ama gidiyorsun bakıyorum ha?
evet.
Nereye gidiyor?
<laughs> Maça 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 maça. <laughs> Bugün erkeklerle mi yapacak maç?
Bugün öyle fikstürde onu gördüm ben.
Galiba evet.
Erkek bir takım galiba. Karşı takım erkek. Karşı takım erkek galiba da. Bakalım nasıl olacak maç, ben de merak ediyorum. Her hafta bu cumartesiyi bekliyoruz biz de AL olarak. ALC. Barlas Bey evde. Onun maçı öğlen. 12 çeyrek geçe onun maçı. O bugün şanslı. Hem uykusunu alıyor hem dinleniyor.
Bade hazırlandın mı bu hafta maça? Antrenmanlar nasıl geçti?
İyi.
Tabii iki antrenmanınız oluyor. Siz yüzme okulundan dolayı bir antrenmana katılabiliyorsunuz değil mi? Çakıştığı için.
Ama yine çalışıyoruz Barlas.
Evet, güzel, bir de ekstra antrenman yapıyorsunuz tabii. Bakalım bugün yine <clears throat> gol bekliyoruz. Umarım atarsın. Artık kısmet, şans mı diyelim artık.
Bilmiyorum.
Bade geçen hafta gol attı.
Kaybedebiliriz.
Golü süsledi geçen hafta. Burada sana bir de kısa kısa bahsedeyim değil mi? Şey yani burada her mahallenin
Evet, biraz kısa kısa bahsedersen olayı tam belki anlaşılabilir.
her mahallenin <clears throat> futbol sahası var. Hem de 3-4 tane futbol sahası mevcut. Mahalle dediğime bakmayın, biz zaten hani küçük bir kasabada oturuyoruz. İki tane futbol takımı var özellikle mesela burası. İkisinin de tesisleri ya çok bizim Türkiye'de nasıl diyeyim profesyonel takımlarda olmayan tesislere sahipler. Mahalle takımı bile yani. 3 tane 4 tane futbol sahası var. Hepsi de çok üst düzey kalitede. Soyunma odaları keza öyle çok güzel. Çok bol soyunma odası mevcut. Yani ondan fazla soyunma odası var.
Duşlar, tuvaletler.
Tuvaletler, duşlar, kantinleri, özellikle
Ha evet, kantinlerinde evet.
kantinleri var. Her tesiste bulunuyor. Her futbol sahasında da kantinleri var. <coughs> Çalışanlar genelde gönüllü çalışıyor. Orada da veliler çalışıyor genelde.
Evet, çok şey ya, veliler gönüllü olarak çalışıyorlar.
Evet. Gönüllü olarak.
Yani burada veliler evet.
Ya temizliğini veliler yapıyor. Kantinde sorumluluğu onlar alıyor. Kasada olsun, satışta.
Hı.
Ondan sonra dediğim gibi saha görevlileri oluyorlar. Keza yeri geliyor hakem bile olabiliyorlar.
Antrenör, yardımcı antrenörün hepsi velilerden oluşuyor.
Yani antrenör olabiliyorlar. Bizim zamanımız
Zamanları oldukça geliyorlar, çocukları çalıştırıyorlar. Zaten veliler yani bu işe o kadar önem veriyorlar ki çocuklar da önem veriyorlar ve zamanında hep çalışmalara katılıyorlar. İşte kantinde çalışıyorlar, temizliğini yapıyorlar kulübün, görev alıyorlar çalışmalarında. Hatta formalarını bile biz yıkıyoruz sırayla bir veli her hafta bir forma yıkıyor. Başka Ceylan?
<clears throat> öyle yani sahalar şimdi gittiğimizde de gösteririz, tekrar bir çekeriz orada da.
Evet.
Sahalar çok güzel.
Kız futbol takımlarına da çok önem veriyorlar özellikle. Ondan sonra
Kızımız. Kızımız heyecanlı mısın bugün? Erkeklere karşı oynayacakmışsın. Fikstürde öyle söylüyormuş.
bugün hava güzel.
Trafik ışığı kamerası.
Bana nasıl kameraya değil. Buyurun. Bade ne düşünüyorsunuz? Maçınız Bade ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yine uykulu Bade. Bade uyuyor şu anda ayakta. Mikrofonu takalım mı? Sağda küfürlerin gelir. <laughs> Mikrofonu takalım çekerken.
Hayır.
<laughs> Hadi mikrofonu tak. GoPro'yu da kafana yapış.
Allah seni davul etsin. Babanın yaptıklarını gördün mü? Var var. Yanlış sahaya getirmiş bizi. Yanlış sahaya getirmiş bizi. Tarihi bir dönem. <laughs>
Senden Marita'ya nasıl bakmışsın? Yanlış bakmışsın.
Ben mi baktım aşkım?
<laughs>
Sen getirdin bizi.
Yanlış sahaya gelmiş. Barlas'ın sahasına gelmişiz yanlışlıkla. O da aynı semtte, Nieuwehein'de ama başka bir kulüp. Onu ben de bak sabah uyku sersemi işte böyle oluyor insan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yanlış sahaya bakmışız. Ya, gidiyoruz olsun. Diğer sahada yakınımızda 5 kilometre var aramızda. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Değil mi sen aman? Hep senin izlen bu işler falan. <laughs> Bakalım ya. Olur olur böyle şeyler olur. Allah'tan yakınmış. Bade.
Bade hazır mısın yavrum?
Bade de şaşırdı ne yapacağını sabah sabah.
Valla sabah mahmurluğu gerçekten sabah çok erken kalktık herhalde o yüzden.
Ya ben programda fikstürde şimdi Barlas'ın en son maçından açık kalmış biliyor musun?
He anladım.
Ben de dedim herhalde o da Nieuwehein'de Bade'nin herhalde diye.
Ha.
Ben direkt hiç kontrol de etmedim. Sabah uyku sersemi aldım. Adresi buraya baktım. Buraya geldik. Olsun ya tamam. Hadi görüşmek üzere. Sahada görüşürüz tekrardan. <laughs> Hoşçakalın.
Yürü Bade.
Bade mi lan? Oo, çatırtı oldu.
Bravo. Bravo JC. Bravo, bravo.
<laughs>
Aferin kızım benim.
Bade golünü attı. Bade golünü attı. <laughs>
Ceylan ayakları. Değil mi hemen onu?
69 da iyi ya ama içinde eski videoları sileceğim ya.
Hadi be, hadi be.
Aha.
Aa, Bade'nin ay gözüne geldi Bade'nin.
Baba. Top mu geldi?
Evet, evet.
Bir şey olmaz,
İyi misin?
bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
İyi, okey.
She is strong, strong. Tamam sen abi telefona baksın, bir şey olmaz.
Yes kızım. Evet.
Yeah!
Aferin kızım be. Aferin be. Aferin.
Nerede lan bu görev? Şurada.
Kaç tane oldu? Kaç kaç oldu?
6-4.
Neyse.
C'si yorulmuş, eli belde.
Evet, JC yoruldu ama kızlar yoruldu yani.
<laughs> Onlar gelmeye başladılar.
Böyle yapınca çekiyor zaten bacakları. Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Tempo tempo.
Hadi Jace haydi.
Hadi JC. Bravo.
Sen de, sen de kızım. Evet tut o. Aferin bravo. Yürü. Bas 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 bas.
Evet evet. Birbirinize pas pas verin.
Bas değil lan bas.
Bas. Pas.
Pres pres bravo be. Bak nereden nereye koştu ama. <laughs> Bravo. Focus.
Harikasınız kızlar.
Bravo.
Bravo.
Bravo tip. Alamıyorum şunu. Dur. Bravo be.
Bravo.
Ha, onların kalecisi yok mu? Ha, niye o geçti kale? <laughs>
JC, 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 JC.
Ha? Bade maç sonu röportajı. 6-4 yendiniz. Ne hissediyorsun? 2 gol attım bugün.
Evet.
He?
Bilmiyorum, iyi bir maç.
İyiydin evet, çok iyiydin. Mücadele çok koştun ya.
Erkekler ezikmiş demek ki. Onu biliyoruz artık.
Hayır öyle söyleme canım. Orayı keseceğim.
Hayır, kesemezsin.
<laughs> Ezik deme erkeklere, ne alakası var?
Niye? Erkekler ezik değil mi?
Ne?
Ezikle ne alakası var onun? 6-4 yendiniz, sen gollerini düşün.
Erkekler ezik değil mi?
Ezik tabii kızım, ne zannediyorsun kızlar?
<laughs>
Ri, Malari.
Bravo be.
Bence bugün güzel bir oyundu. Umuyorum ki Barlas'ın da güzel bir oyunu olsun.
<laughs>
Barlaslar kazansın.
Kaç kaç bitti?
Kaç kaçtı? 6-4.
6-4 evet.
Evet, 6-4.
Kaç tane gol attın?
Ne istiyorsun peki? Abone olun arkadaşlar.
Abone olmanız gerekiyor. Abone olursanız sizin için
Bir sürü gol daha attın.
bir sürü gol atarım.
<laughs> Ve kapanış. Hoşçakalın, görüşürüz. Öpücükleri gönder abonelere. Hadi bay bay. <laughs> Evet, ne yapıyoruz? Şimdi Barlas'ın maçına gidiyoruz değil mi?
Sabah gittiğimiz yere.
Evet, Barlas hazır sen.
Hazır mısın Barlas'cığım?
Barlas çok dinlendim dedi. Çok konsantre oldum dedi. Baba bugün dedi 3 tane golüm var dedi.
Hadi inşallah.
Bakayım ne yapacak? 3 tane golüm var.
Hadi inşallah. Hadi inşallah. Hadi bakalım.
Bakalım ne yapacak Barlas Bey'den gol şovu mu bekliyoruz? Bade bugün 2 tane attı ha.
Bakalım sabah gittiğimiz yere gideceğiz. Yanlışlıkla gittiğimiz yere.
Ay minnoşa bak, minnoşa. Ay minnoşa bak. Tonton, çok tonton.
İyi bakalım. Görüşürüz. Maçta görüşürüz. Hoşçakalın.
Maçta görüşürüz.
Hadi bakalım.
Barlas.
Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenin ve abone olun. Bol bol yorum yapın.
Beğenin, bol bol yorum yapın.
Öneriniz bizim için çok önemli.
Önerileriniz çok önemli.
Çok önemli. Başka istediğiniz bir şeyler varsa duymak, sormak, öğrenmek istediğiniz bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bu arada ben altıma sadece içlik giydim.
Tamam, bir şey olmaz. Tamam ya.
Ne haber? Evet. Hazır mısın?
Evet.
Barlas geldik ne maça? Sabahki sahaya geldik.
Burası mı? Burası bari önceki yaptığı saha değil mi?
Sabah biz buraya yanlışlıkla geldik ya.
<laughs>
Üçüncü sahada oynayacak. Üçüncü saha.
Peki sonra siz nasıl döndünüz?
Buradan yine gittik. Diğer saha yakın bize 5-6 kilometre.
Ha.
Lan.
Olabilir.
<laughs>
Diyebilir yani.
Barlas ısınıyor.
Ben sen de dersin.
Actie, kom op, afpakken die bal. Doorgaan. Nee, nee, let op jouw baan nu. Zo. Ja, mooie actie. Ja, super. Niet, hè?
<laughs>
Doorgaan, komt-ie. Ook meelopen een beetje naar achter. Niet bang zijn, jongen. Frank, ook iets afschuiven?
Yes, al. Al. Al.
Kızın maçında bu kadar bağırmadı. <laughs>
Ya karışma bana. Ben onun maçına bağırırım. Zaten beni atacaklar. <laughs> Bravo. Evet, evet. Aferin sana. Aferin. Ya Cemal'a at.
Hadi lan yürü.
Hadi Barlas.
Açtın ayağından ya. Ayağından açtın.
Hadi be. Cemal.
Çok kötü aldı. Ayağına çok kötü aldı abi. Çok net pozisyon.
Olsun, olsun. Hadi.
Olsun yok, eve sokmam. <laughs> Eve sokmam.
Yes, yes.
Aferin, bravo lan, bravo sen.
Evet, evet. Hadi.
Bas.
Bas.
Pas ver lan, ne bas. Bas bas pres. Bravo.
Yes.
Aha ite kaka girdi <laughs> girmedi. Bravo bravo Jess, bravo Jess. Çocuk aferin lan, bravo.
Gerçekten çok iyi oynuyor.
Pas veriyor, bakıyor çocuk bak öyle. Barlas nereden?
Neren acıyor? Getir.
Dizin mi?
Evet, dizi acıyor.
Tekme mi geldi? Tek, hayır hayır tek.
Çıkartayım mı şunu?
Yara var yara.
Şunu çıkartayım mı?
Yara varmış ya, yok tamam.
Yaran rahatlar. Evet, bunu çıkar.
Barlas ne düşünüyorsun maç hakkında? Nasıl gidiyor maç?
Nasıl çıkaracağız?
Aa.
Çıkaramaz ki onu, nasıl çıkaracak?
Daha şeyle çıkartmam lazım.
Dur.
Değil mi?
Yani pardon ama bu golü hak etti çocuk yani.
Kapattım lan tam orada, tam vurdu kapattım. <laughs> Oo!
Bravo Paşa.
Bravo bravo.
Aslan Paşa.
Bravo. Burayı yakaladım mı bilmiyorum Senemciğim. Nereden o puştu?
Bak ona el çakıyor, o istemiyor, almıyor. Boş ver oğlum.
Gerçekten mi? <laughs>
Bak işine. Aferin.
Bravo, yürü yürü kaleye kadar.
Yürü oğlum be.
Kaleye kadar.
Yürü paşam be.
<laughs> Uçak kız.
Yes.
Ay ver pas ver pas pas pas.
Pas ver oğlum. Güzel. Çok güzel. Hadi Barlas.
Oo balta. Acele etme lan. Acele etme.
Ne vuruyor lan? Terse vuruyor. <laughs>
Yes. Çocuk güzel oynuyor bak. Bak bak nasıl oynuyor.
Evet.
Aferin.
Bravo. Go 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 go.
Zes, kom maar.
Ah.
Voorin. Zef voorin.
Yürü.
Aferin.
Go. Ah. <laughs> Ne yapıyorsun Maraz? Girsene şuna. Bravo. Bravo. Götür el başla başla. <laughs> Magical. <laughs> Barlas bitti maç. 8-2. Nasıl? 4 gol attım mı? Nasıl geçti?
Güzel.
Bence çok iyi oynadın. Müthiştin ya. Bence gol pası kaç? 4 gol 3 asist mi yaptın? Ne yaptın? 2 asist mi? 3 asist mi?
Ben 3 asist yaptım.
3 asist yaptım bence de galiba. Bakarız onlara. Bir şey söylemek istiyor musun izleyicilere?
Evet.
Hayır.
<laughs>
Aslında evet ne?
Abone olsunlar değil mi?
Abone olun.
Evet, abone ol.
Daha çok video gelip gelmesi için.
Evet, daha çok video geliyor. Çok keyifli maçlarımız var.
Bugünkü maç vlogumuz bitti.
Evet.
Herkese sevgiler, saygılar. Abone olursanız çok seviniriz.
Seviniriz.
<laughs>
Woo!